Özellikle toplamadık. Sarı, sarı renk ya.
Tamam tamam. Ha, ama çok güzel be.
Millet burada fotoğraf çekiniyor. Hoşuna gidiyor.
Çok güzel yani.
Buraya özellikle dokunmadık yani.
Doğal geziyor bak böyle.
Tabii tabii. Şimdi işte bunları dün üflettirdik bu tarafa doğru da bunların hepsini toplayıp kaldırmamız lazım. Yağmur yağarsa bu çimenleri çürütüyor bu yaprakları.
Hmm.
Zarar veriyor çimenlere.
Bu tarafa gidelim. Nasıl? Ya görsel, görsel gidelim.
Düz gidebiliriz başkanım. Düz gidebiliriz. Düz daha iyi olur. Zebraların dışkısı kokuyor. Karakteristik bir kokuları var. Böyle gidelim başkanım.
Süpürge aracınız yok değil mi bizim?
Yok, park bahçelerden istiyoruz. Bugün istedik, sabahtan geldiler çünkü. Bizim bir tane küçük.
Sularını aldım.
Ne güzel ya, süper ya.
Biz devam ediyoruz.
Devam başkanım.
Başkanım nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, sağ ol. Teşekkür ederim. Sen verdiğiniz destekleriniz.
Eyvallah, estağfurullah. Bizim ekip gelmiş zaten bizden önce.
Tabii tabii.
Ben,
Şöyle başkanım ben.
Bak düşersin ama.
ben, ben de öyle erken geldim.
Sincap da yarışıyor bizimle.
Allah yavrusu mu?
Ya yavrusu var.
Allah yavrusu. Ay. Gel. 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 Gel aslan. Hadi, hadi gel, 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 al, al, al. Gel.
O sanki ileri gebe gibi.
Gel oğlum şöyle. Gel.
Gel.
Tamam arkadaşım. Heh, çek.
Gel.
Çek işte.
Ha.
Ha çıktı, omzuna çıktı başkanım.
Tamam tamam tam. Gel gel. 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 Şu bebekliği verelim ya. Ha. Tamam. Onu sana verelim başkanım.
Ve
Peçete alalım verelim.
<laughs> Bacağından giriyor.
Ha ha ha.
Bir de ısır arkadaş.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Yeterli başkanım bizim için.
Yukarıda.
Sayın Başkan Vekilim, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Daire Başkanlarım ve Şube Müdürleri, Hayvanat Bahçesi'nin yirmi altıncı Kuruluş Yıl Dönümü kutlama programı.
Sayın Başkanım, çok çok değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili çocuklar. Evet, Bursa Hayvanat Bahçesi'nin yirmi altıncı kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz bugün. Aslında burayı kurarken benim tek bir hedefim vardı. İnsanlara hayvanları sevdirmek. Ama bu sevgi siz çocuklarla başlayacak. Bakın, toplantı sonrası bahçemizi göreceksiniz. O hayvanları göreceksiniz. Çok hoşunuza gidecek. İnanıyorum çok seveceksiniz. Ve büyüdüğünüzde, doğaya gittiğinizde o hayvanlara bir daha zarar vermeyeceksiniz. Böylece hayvan nesli dimdik ayakta duracak sizlerin sevgisiyle. Ben bu e, duygularla hepinize e, Hayvanat Bahçemizin bu yeni yılında yeni ufuklar açmasını diliyorum ve sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım, çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Değerli konuklarımız,
yüz doksan sekiz yılından beri faaliyet gösteren Bursa Hayvanat Bahçemizde yılda yaklaşık ve tehlike altında olan bir
değerli konuklarımız, evet, filmimizi alkışlıyoruz.
Benden önce burayı kuran Erdem dedeniz size bir şeyler söyledi. O burayı sizler için yapmış. Ta yıllar önce. Kaç sene önce yapmış? yirmi altı sene önce. yirmi altı sene önce. Şimdi ben size bir abiyi tanıştıracağım. Er, Erdi abi var. Bu hayvanat bahçesinin müdürü. Erdi abi. Er, Erdi, sen yirmi altı sene önce kaç yaşındaydın?
on iki yaşındaydım sevgili.
on iki yaşındaymış. Hayvanat bahçesi kurulduğunda on iki yaşında olan, yani ilkokula giden Erdi abi bugün bu hayvanat bahçesinin müdürü. Yani sizler kaç yaşındasınız? Evet. Yani o da buraya gelmiş, gezmiş, bakmış ve sonra gelmiş burada yönetici olmuş. Biraz önce Erdem Dede size dedi ki, sizler hayvanları sevin, doğayı sevin, onlara zarar vermeyin ve bir takım şeyleri öğrenin diye biz burayı kurduk dedi. Bir soru daha soracağım size. Evinde hayvan besleyen var mı? Vay, çok güzel. Çok güzel, süper. Çocuklar, bu, bu sene, bu sene yirmi altıncı sene, yani çeyrek asır demek.
Burası sadece hayvanat bahçesi değil, burası bir park, burası bir eğitim alanı, burası huzur bulacağınız, gezeceğiniz bir yer. Önümüzdeki zamanlarda hem öğretmenleriniz hem aileleriniz buraya çok çok gelin, bu parka sahip çıkın ve burada öğrendiklerinizi, burada gördüklerinizi de hem düşünün hem de hayatınıza yansıtın. Ben sevgili Erdem Dede'ye, başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Burada hizmeti geçen, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bir şey daha rica ediyorum son olarak. Hepiniz lütfen ayağa kalkıp Erdem Dede'yi alkışlayınız.
Ve canımız ciğerimiz çocuklar. Bu yıl yirmi altıncısını kutladığımız Hayvanat Bahçesi'nin kuruluş yıl dönümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey adına sizleri burada ağırlamaktan onur ve mutluluk duyduk. Evet, Mustafa Kemal Paşa'nın Taşpınar Köyü'nden benim hemşeri çocuklar gelmiş buraya. Evet, Genel Sekreterim dedi ki hayvan bakan var mı? Ben eminim bu çocukların hepsinin evinde hayvan var. Ama kedi var, ama köpek var, ama koyun var, ama inek var. Var değil mi çocuklar? Bugün Hayvanat Bahçesi'nin yirmi altıncı kuruluş yıl dönümü kutlamak için buradayız. Kentimizi bu eşsiz yaşam alanı korumak, güzelleştirmek, burada yaşayan her canlının doğal ortamda gibi hissetmesini sağlamak için gösterilen emek ve özveriyi takdir ve kutluyoruz. Hayvanat bahçemiz doğaya, ekosisteme ve karşı sorumluluğumuzu yerine getirdiğimiz, canlıların yaşamına katkı sunduğumuz, nesli te- tehlikede olan türleri koruma altına aldığımız bir alandır. Burada her canlının kendine özgü ihtiyaçları gözetilmekte ve doğanın dengesine olan katkıları titizlikle korunmaktadır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında faaliyete geçen, kıymetli başkanımın döneminde faaliyete geçen hayvanat bahçemiz, Avrupa Hayvanat Bahçeleri ve Akvaryumlar Birliği'ne tam üyedir ve yılda bir milyona yakın yerli ve yabancı turist ağırlamaktadır. Bu yönüyle de kentimizin turizmine katkı sunmaktadır.
iki yüz altı bin metrekare alan üzerine kurulu yüz otuz yedi farklı hayvan türünü barındıran hayvanat bahçemiz iki bin ağaç ile kentimiz içinde adeta nefes alma alanıdır. Sevgili hemşehrilerim, ekosistemlerin sürdürülebilirliğini sağlamak, tüm canlıların yaşam hakkını koruyarak geleceğimizde güvence altına almak demektir. Bursa Hayvanat Bahçesi yalnızca ziyaretçilerimize doğanın güzelliklerini yakından tanımakla kalmıyor, aynı zamanda çocuklarımıza, gençlerimize doğaya saygı, canlılara sevgi ve ekolojik dengeyi koruma bilincini aşılıyor. Bu kapsamda bütün Mustafa Kemal Paşa Taşpınar Okulu öğrencilerini, öğretmenlerini bizleri bugün yalnız bırakmadıkları için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Hep beraber doğaya olan bağlılığımızı ve her bir gün canlının bedenini yeniden hatırlayacağımız bir gün geçireceğiz. Bu vesileyle Bursa Hayvanat Bahçesi'nin kurulmasında büyük emeği olan geçmiş dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız Erdem Saker'e, buradaki tüm çalışma arkadaşlarımıza ve ziyaretçilerime teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey adına tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum çocuklar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bundan yirmi yedi, yirmi altı, yirmi yedi yıl önce bin dokuz yüz doksan yedi yılında tıpkı sizin gibi bir okul gezisi düzenleniyor. Fakat o zaman hayvanat bahçemiz, e, Reşat Oyar Kültür Parkı, Bursa halkının bir, bir kültür parkı olarak adlandırıldığı alanda, e, aslanlar vesaire birçok hayvan var ama hayvanlar bugünkü gibi büyük şartlarda yaşamıyorlar. E, elli metrekare, yüz metrekareye kadar yerlerde, e, o grubun içerisinden bir öğrenci kardeşimiz, e, onun yaşadığı alanı çok da yeterli görmüyor. Ve duyarlılıkla, e, duyarlılık bilinciyle dönemin belediye başkanı Sayın Erdem Saker'e bir mektup yazıyor. Diyor ki hayvanlar burada mutsuzlar, daha güzel bir yerde bakılamazlar mı? Duyarlılığın timsali Sayın Başkanımız da, e, diyor ki bunu bir araştıralım. Avrupa Hayvanat Bahçeleriyle görüşüyor vesaire ve şu an içerisinde bulunduğumuz hayvanat bahçesini, iki yüz altı bin metrekarelik hayvanat bahçesini inşa ediyor. Şimdi, e, bu anlattığımız hikayede iki kahraman var. Bir tanesi, e, Sayın Başkanımız Erdem Saker, diğeri Sayın Başkanım, sizi yormazsak eğer buraya davet etsek ayıp olur mu sizin için? Çok sağ olun. Kahramanımızın birisi Sayın Erdem Saker, diğeri yirmi yedi yıl önce bu mektubu yazan üç B sınıfı öğrencisi Sayın Doğa Vurallı. Sayın Doğa Vurallı şu an Gazi Üniversitesi'nde doçent doktor, bizi kırmadı ve şu an aramızda, e, başkanımızla bir araya geldik.
Çok büyük sürpriz oldu benim için gerçekten. Fikir annesi diyorum. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, Doğa hediyesi var Doğan'ın.
Siz de bir şeyler söyleyin. Siz de bir şeyler söyleyin.
Ee, Doğa ve hayvan dostu sekiz yaşında bir ilkokul öğrencisinin yazdığı mektuba bu kadar önem verip sonrasında böyle güzel bir, güzel ve büyük bir hayvanat bahçesi kurduğu için Sayın Erdem Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, ya bu çocuk, sevgili çocuklar, siz de sosyal duyarlılığınızla neler değiştirebileceğinizi böyle bir örnekle görmüş oldunuz. Bu dönem e, yıllar içinde hayvanat bahçesine emek veren herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu anda da sizinle burada bu, birlikte olmaktan çok mutluyum. Teşekkürler.
Ben de arkadaşlar burada inanmayacaksınız. Erdem hocamızın hayvanat bahçesini kurmasından sonra ben de aşağı yukarı on sekiz yıldan beri her yıl dört beş Ekim'lerde bu sahnede yüzlerce, inanmayacaksınız, iki gün, üç gün, dört gün gösteri sundum. O yüzden Erdem Başkanıma özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir sanat yuvasını bize kavuşturduğu için sanat adına kendisine çok teşekkür ederim. Kocaman bir alkış verelim.
El sallıyoruz Barış abiye. Barış abi, seni çok özlüyoruz diyoruz. Gözlerim doldu, o tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, çayırda tepişiyoruz. Şimdi horoz kimlerle dövüşüyor. Sarısı minik buzağı sütten kesti mi? Arkadaşım şiş, arkadaşım şiş, arkadaşım şişek. Arkadaşım şiş, arkadaşım şiş, arkadaşım eşek, eşek, eşek.
Erdem Saker, Belediye Başkanımız, geçmiş dönem Belediye Başkanımız Sayın Erdem
Şimdi oraya hepimiz sığamayacağı için sadece onları veriyorlar. Evet.
Alalım, evet.
Genç grubu vereyim, el sanatı yemesin.
Evet. Çok güzel fotoğraflarınız çıktı başkanım. Yollayacağım.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Lemurlar buradan beslemeye gelmiştik.
İçeride kapı var. Kapalı binanın içerisine girin. Karşılayacağız.
Beğenmedim.
Başkanım o çok yemiş. Mehmet Emin Başkanımız çok vermiş ona.
Gel. Burada burada. Burada burada. Yok burada burada ama burada.
Sayın Başkanım. Buyurun. Devam edebilirsiniz.
Al bakalım.
Çaba sarf etmenize gerek yok. Zaten
Al. Tut elini, tut. Al. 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 Al.
Merhaba, ben doçent doktor Doğa Vurallı. Ee, sekiz yaşındayken buraya bir, e, o zamanki Kültür Park'taki hayvanat bahçesine bir e, o ilkokulla birlikte bir ziyarete gelmiştik. E, o ziyarette e, gezdikten sonra e, ben aslında hayvanat bahçesinin müdürlüğüne bir e, mektup yazmıştım. E, o mektup e, Sayın Başkan Erdem Saker'e ulaşmış. Ondan yola çıkarak o mektubu önemseyerek e, yeni bir hayvanat bahçesi kurma fikrini e, ortaya çıkmış ve sonrasında bu güzel e, hayvanat bahçesini e, kurmuşlar. Ben kendi adıma çok memnun oldum. E, her şeyden önce hayvan sevgisiyle, doğa sevgisiyle büyümüş bir e, sekiz yaşındaki çocuğun mektubunu önemseyerek e, hayvanlara daha e, uygun şartlarda e, yaşam şansı tanıdığı için Erdem Başkanıma minnettarım. E, böyle bir güzel günde de bir araya gelmek benim için gerçekten çok onur verici.
Benim için de bugün çok büyük sürpriz oldu. Hiç haberim yoktu. Hakikaten yani bana e, bu fikri böyle kafamda canlandıran bir ilkokul öğrencisinin, sekiz yaşındaki bir kızımızın e, sonunda bak nerelere geldiğini görmek ve beraber bu gelişimi kucaklamak ba- bana büyük heyecan verdi gerçekten. İlk defa burada e, tanıştım. E, bana arkadaşlarım hakikaten büyük bir sürpriz yaptılar ve çok mutlu oldum. Eksik olmasın geldiği için, bizleri kırmadığı için çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Zürafa gördüm, at gördüm, inek gördüm. Her şeyi gördüm. Hayvanat bahçesini çok beğendim.
Aslanı gördüm. Deve kuşunu gördüm. Zürafayı gördüm. Hayvanat bahçesini çok beğendim. Burada çok eğlendim.
Ee, çok güzel geçti. Bir sürü hayvan vardı. Hepsi çok tatlıydı. Ee, <clears throat> hepsi e, her yerde geziyordu. Bazıları yatıyordu, bazıları geziyordu. Kuşlar uçuyordu. Hepsi çok güzellerdi.
Sallayın. Çocuklara el sallayın.
Bir tane alsın herkes. Evet, bir tane alabilirsiniz.